Hepinize merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Bu videoda sizlere nasıl bir diziye veya bir animeye veya herhangi bir şeye altyazı ekleyebileceğinizi göstermeye çalışacağım. Haydi başlayalım o zaman. Şimdi arkadaşlar bize gereken bir program var. Programı altta vereceğim linkten tabii ki indirebilirsiniz, kurabilirsiniz. Ben bunun kurulumunu falan göstermeyeceğim. Çünkü çok basit bir kurulumu var. Bununla zamanınızı harcamak istemiyorum. Linklere koyduğum reklamları geçemiyorsanız eğer onları da diğer videolarımda geçmiştim. Bundan bir önceki videomda nasıl geçileceğini anlatmıştım. Onu izleyerek öğrenebilirsiniz. Şimdi bize gereken program dediğim gibi Aegisub diye bir program var arkadaşlar. Bu programı gördüğünüz gibi yüklediğiniz zaman böyle bir sayfayla karşılaşıyorsunuz ve buradan Open Video dedikten sonra bu şekilde atıyorum ve bize gelen ekran bu. Şu anda bir şey gözükmüyor beyaz ekran olduğu için. Oynattığım zaman gözükür. Bu bir animenin videosu veya işte bir bölümü diyelim. Burada istersen ben buna bu şekilde konuşma yerlerine altyazı ekleyebilirim. Mesela buraya ekleyelim arkadaşlar. Diyelim ki selam falan filan diye yazalım. Bu tam olarak 5. saniyeye kadar oynatacak arkadaşlar bunu. Ben buna şimdi şöyle yapmam lazım. Altyazımız burada arkadaşlar. Bunu büyütmek için şunla büyütebiliriz sanırım. Şöyle. Gördüğünüz gibi bu şekilde büyüttük ve altyazı eklemiş olduk. Böyle açıldı. Altyazımız gitti. Bir tane daha eklemeye çalışırsak onu da enter yaptıktan sonra aynı şekilde geliyoruz ve yazıyoruz. Buraya aynı şekilde ekliyorum. Tabii ki bunun zamanlarını değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Direkt CTRL C yaptığınız zaman bunun hepsini kopyalar. O yüzden burayı kopyalasınız daha mantıklı olur sizin için. Aynı şekilde buraya yazıyorum ve 5'ten 7'ye kadar 5, 7 diye ekledim. Gördüğünüz gibi bu altyazıyı gösterecek. Bu şekilde sıfırdan bir altyazı oluşturabilirsiniz. Default ayarlarınızı ayarlayarak kendinize göre bu şekilde devam edebilirsiniz. Ondan sonra eğer bir altyazı değiştirmek istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Diyelim ki bir altyazı buldunuz. Bu herhangi bir siteden bulabileceğiniz bir şey. Türkçe altyazı siteleri falan var. Oradan bu videonun veya bu bölümün altyazısını indirdiniz. Veya kendiniz de işte dediğim şekilde oluşturabilirsiniz. Ama biz şu anlık indirdik diyelim. Onu nasıl düzenleyeceğiz peki? Onu da şu şekilde düzenleyeceğiz arkadaşlar. Open Subtitle diyoruz. Buna evet diyoruz. Pardon, evet değil. No diyoruz. Bu şekilde ben direkt videodan alacağım altyazıyı. O yüzden videoyu seçtim. OK diyorum. No diyorum. Ve gördüğünüz gibi altyazımız direkt videoya geldi. Şimdi başlatırsak burada bir ses var.
ありがとうございました。
İsterseniz buradan direkt
ありがとうございました。
sesi dinleyerek de şey yapabilirsiniz. Videoyu hiç ellememek istiyorsanız.
Mesela teşekkürler diyor diyelim. Bunu bu şekilde yazdık ve diğerine geçtik. İşte Yamanaka çiçekleri, çiçekçisi veya falan bu şekilde düzenliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bunların hepsini düzenledikten sonra Save Subtitle diyorsunuz. Masa üstünüze bunu kaydediyorsunuz. Bu şekilde geldi. Bu altyazınız arkadaşlar. Bunu isterseniz VLC programıyla, VLC programı gibi bir program indirip bunu bu şekilde encode edebilirsiniz veya işte gömebilirsiniz içine. Altyazı dosyası ekle, bunu ekle ve bizim şu an altyazımız buraya gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi teşekkürler yazdı. Peki bunu nasıl içine işleyebiliriz, nasıl iş yapabiliriz diyorsanız, isterseniz bir video programıyla, bu mesela Premiere olabilir, Camtasia olabilir. İsterseniz bunlarla, isterseniz de encode program, Handbrake gibi programlarla yapabilirsiniz bunu. Şu an internetim olmadığı için gösteremeyeceğim. Bir dahaki videoda Handbrake uygulamasını nasıl kullanabileceğinizi, altyazıları nasıl encode edebileceğinizi, ayrıca videoları nasıl küçük hale getirebileceğinizi göstermeye çalışacağım. Bu videoluk bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.